Evet, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Malefiz. Malefiz'i konu alacağım. Malefiz. Bugünkü konumuz. Bir kadının saf kalbi varmış bu Malefiz'in. Saf kalbi varmış. Taşa dönüşmüş. Benim bad boylarım var. Bad boylar hey. Benim bad boylar. Bad boylarım var benim. Bad guy. Bad guy'ım ben. Bad guy. Batman. Ondan sonra <laughs> şey. Ondan sonra persona. Ondan sonra bad guy. Bad guy. Ben bad guy'ım. Guy. Bad boylar, bad boylar toplanın lan bad boylar. Herkes toplansın. Persona kimliğim var. Persona kimliğim var. Personacıyım. Persona, I am persona. Persona bir kimliğim var. Persona işleri yaptığım zamanda bünyeme personalar katıyorum. Bünyeme personalar katıyorum. Ondan sonra barışçıl bir orman krallığındaymış. Çocuklar herkes toparlansın. Malefiz'i araştırmaya gideceğiz. Malefiz ondan sonra antik medieval ancient'a gideceğiz. Teleport cihazımız var. Portal cihazım var. Teleport cihazına binip Medieval Ancient'a gideceğiz. Orta Çağ antik dönemine gideceğiz. İtiraz, itiraz yok. İtiraz yok. Bu görev için gideceğiz. Bu görev için sizi ben bu görev için temin ettim. Herkes gelecek benimle. Korkmayın. Biz korkuyoruz diyorlar. Antik çağ döneminde dinozorlar var diyor. Dinozorlar var diyorlar. Dino Crisis'ler. Crisis'ler bile var diyorlar. Ondan sonra orada uzaylılar olabilir diyorlar. Uzaylılar falan yok. Ben baktım, araştırdım. Temiz. Orası temiz çocuklar. Teleport cihazıma bineceğiz. Ondan sonra barışçıl bir orman krallığında büyümüş. Malefiz, Malefiz barışçıl bir orman krallığında büyümüş. Ondan sonra şey Malefiz ondan sonra grew up in a peaceful forest kingdom. Grew up in a peaceful forest kingdom. Da büyümüş bu kız. Planet. Planet ondan sonra Malefiz küre varmış. Bir küre varmış yani. Malefiz'in elinde bir küre varmış. Küreyle dehşet saçıyor. İnsanlara dehşet saçıyor. Ondan sonra burada Leo insanlara dehşet saçıyor. Benim takımım Brigade Squad, Squad, Brigade, Outlift, Outlift, Pori Party. Pori Party takımım bu benim işte. İşte çocuklar, sizlerle gurur duyuyorum. Hazırız diyorlar. Hepimiz hazırız diyorlar. Malefiz'i haklamaya hepimiz hazırız diyorlar. Başkan yanındayız diyorlar. İşte benim çocuklarım benim be. İşte sizinle gurur duyuyorum. Sizinle gurur duyuyorum be çocuklar be. Ondan sonra persona kimliğim var. Persona kimliğime üye edeceğim lan sizi, tamam mı lan? Üye edeceğim sizi persona kimliğime, tamam mı? Size özel özel fitness dersi vereceğim. Fitness dersi vereceğim. Boks dersi vereceğim. Aikido dersi vereceğim. Tai Chi Yang, Tai Chi Yang dersi vereceğim. Ondan sonra size, tamam mı çocuklar? Ondan sonra When she was betrayed, when she was betrayed, her poor heart turned. When she was betrayed, her poor heart turned. Stun, turn, turn, stun. Stun'ı da bulmaya gideceğiz lan. Stun'ı bulmaya gideceğiz. Tamam mı çocuklar? Teleport cihazımı açtım. Teleport cihazımı açtım, tamam mı? Önceden kaydettim. Teleport cihazına isimlerini, cisimlerini kaydettim adamlarımın. Teleporta biniyorlar teker teker. Teker teker ne kadar gönüllü çıktı bunlar ya. Malefiz'i bulmaya ne kadar gönüllü çıktınız lan. Binin lan, teker teker binin. Ondan sonra portal cihazıma bindirdim onları. Tugay karargahı varmış. Tugay karargahı varmış. Ondan sonra Brigade varmış lan. Tugay karargahına gidiyoruz çocuklar. Brigade'e gidiyoruz. Tiffany, Ezekiel, Tiffany, Ezekiel, Maxi, Helena, Daniel, Daniel, Tiffany, Ezekiel, Maxi, Helena, Daniel. Herkes toparlansın, herkes toparlansın. İçtima var. Herkes kalksın, koğuş kalk. Kalk koğuş. Koğuş kalk.
Koğuş, kalk. Kalk koğuş. Herkes kalksın. İçtima var, nöbet. Nöbet tutma zamanı. Sizi nöbet tutturacağım ama malefiz gelebilir. Her an karargahımıza, Tugay karargahımıza malefiz gelebilir. Herkes silahlarını alsın, nöbet tutsun lan. Tamam lan. Gözünüzü dört açın ha. Kuş uçurmayın. Kuş uçurmayın. Kuş uçtuğunu görmeyeceğim, tamam mı? Kargalar geliyormuş lan buraya. Kargalar geliyormuş. Kargalar geliyor. Her zaman kargalar geliyor. Kargaları vurun. Kargalar geliyor, silahlara zarar veriyor kargalar. Silahları gagasıyla kakıyormuş. Gagalıyormuş. Silahları gagalıyormuş. Gagasıyla kırıyormuş be silahlarımızı be. Nöbet tutun. Ondan sonra we're going to find Maleficent'ı bulmaya gideceğiz. We're going to find Maleficent. Evet çocuklar, Maleficent'ı bulmaya gideceğiz. Malefiz nakış örüyormuş. Malefiz nakış örüyormuş. Ondan sonra küçük küçük konfeksiyonu varmış Malefiz'in. Küçük konfeksiyonu olduğunu öğrendim. Ondan sonra küçük bir tekstil işletiyormuş. Malefiz küçük bir tekstil işletiyormuş. Ondan sonra April giysi üretiyormuş. Giysi. Giysi üretiyormuş. April Malefiz was producing. Was producing. Was producing. Was. Ondan sonra evet çocuklar, Malefiz'i bulmamız lazım. Leopoldstadt bölgesine gideceğiz. Leopoldstadt. Bu kız Malefiz bu kız halkına acı çektirmiş. Acı çektirmiş. Bana bir sürü şikayet geldi. Bir sürü şikayet geldi. Malefiz'den bir sürü şikayet aldım. Bir sürü şikayet, maillar aldım. Bir sürü mail aldım. Halktan bir sürü mail aldım. Bir sürü maillar geldi bana. Ondan sonra complaint geliyor. Bir sürü ondan sonra bir sürü complaint. Bir sürü complaint. Complaint geliyor bana.
Bir sürü complaint geliyor. Diyor ki otobüsü yakıyormuş. Malefiz otobüsleri yakıyormuş. Malefiz okul otobüslerini yakıyormuş. Ondan sonra bus yakıyormuş. Bus. Malefiz bus yakıyormuş. Ondan sonra Malefiz şehrin elektriğini kesiyormuş. Electricity. Ondan sonra Malefiz şehrin elektriğini kesiyormuş. Electricity. Electricity. Şehirde ayı görülüyormuş. Ayı görülüyormuş şehirde. Leopoldstadt. Leopoldstadt şehrinde ayı görülüyormuş. Ondan sonra bizonlar şehre geliyormuş. Bizonlar geliyormuş. Ayılar geliyormuş şehre. Yaban yaban bizonları. Yabani bizonlar geliyormuş, uğruyormuş şehre. Domates tarlalarına giriyormuş. Domates yiyorlarmış. Tobacco, ondan sonra tobacco tarlam var. Tobacco tarlam var. Bayağı çok ürün çıktı. Bu yıl bayağı çok ürün çıktı çocuklar. Tütün tarlama saldırıyor. Malefiz tütün tarlama saldırıyor. Tobacco. Tobacco tarlama saldırıyor Malefiz. Malefiz'i bulmamız lazım çocuklar. Tobacco tütün tarlamıza saldırıyor. Malefiz tobacco tütün tarlamıza saldırıyor. Ondan sonra buna dur dememiz lazım. Malefiz yakıyormuş be. Ondan sonra Malefiz tobacco tütün tarlamızı yakıyormuş. Buna dur dememiz lazım. Bu Malefiz'i bulmamız lazım. Buzdağında olduğunu öğrendim. Pasifik Okyanusu'nda Malefiz'in Pasifik Okyanusu'nda buz dağında olduğunu öğrendim. Kutup ayısı yetiştiriyormuş Malefiz. Ondan sonra Malefiz kredi kartı bilgilerini bile hackliyormuş. Malefiz. Malefiz insanların kredi kartı bilgilerini hackliyormuş. Ben FBI olarak, SWAT olarak olaya el koydum. SWAT olarak, FBI olarak bu olayları inceleyeceğim. Malefiz'i aramaya çıkacağım. Yakalamak için, Malefiz'i yakalamak için FBI kimliğimle, rozetimle gidiyorum.
Malefiz'i yakalamak için Leopoldstadt. Leopoldstadt bölgesine gidiyorum. Validen bana ani bir telefon geldi validen. Bu görev için seni seçtim dedi. Göreve gidiyorsun dedi. Ben de kabul ettim. Kabul ettim. Valinin teklifini kabul ettim. Orta Çağ Antik dönemine gidiyoruz çocuklar. Herkes toparlansın. Medieval, Ancient, Medieval, Ancient bölgesine gidiyoruz. Işınlanacağız. Teleportla ışınlanacağız. Ondan sonra we will, we will, we will, we will teleport. We will, we will teleport yapacağız. Herkes gelsin. Girin lan şu teleporta. Teleporta girin bakalım. Hadi bakalım. Ondan sonra teleporta girdiler. Ondan sonra korkmayın, korkmayın lan, tamam korkmayın. Ben test ettim. Ben test ettim. Portal cihazını test ettim, çalışıyor. Teleport cihazını test ettim, çalışıyor. Ya bozulursa diyor. Ya içinde kalırsak diyor. Asansör, asansör mü lan bu? Asansör mü bu çocuklar? Bozulmaz, bir şey olmaz. Ben test ettim. Girin entry, entry giriş, entry giriş yapın bakalım portal cihazına. Ondan sonra teleportla Medieval Ancient, Orta Çağ Antik bölgesine geldik. Orta Çağ Antik bölgesine geldik. Herkes toparlansın. Herkes benimle gelsin lan, tamam mı? Herkes gelsin benimle lan. Ondan sonra şurada manav var. Manava bir soralım bakalım. Portakal. Portakalın kilosu kaç lira manav? Portakalın kilosu 2 dolar diyor. 2 dolar, tamam. Ver oradan bir portakal. Alın lan portakal yiyin. Ondan sonra Tiffany. Ondan sonra bak ya Tiffany elindeki ne öyle Tiffany elindeki ne öyle? Ondan sonra muhafızlara test. Ondan sonra elindeki ne öyle kedisiyle gelmiş ya. Tiffany kedisini de getirmiş. Ben demedim yanınızda bir şey almayacaksınız diye. Muhafızları çağırıyorum. Muhafızlar gelin buraya. Guardian. Guardian muhafızlar. Tiffany elindekini ver onu. Kediyi ver. Kediyi ver. Ondan sonra kediyi portala koyduk. Hadi bakalım portala. Ondan sonra portalla gitti kedi. Onu deliver. Kediyi deliver. Deliver etti. Teslim ettim kediyi. Deliver ettim. Deliver. Orta, ondan sonra rain over. Rain over. Rain over yağmur yağıyor. Sağanak bir yağmur yağıyor. Rain over.
Malefiz'i nerede bulacağız acaba? Bir fikri olan var mı çocuklar? Malefiz'i nerede bulacağız acaba? Ondan sonra bir kişi var şurada. Şurada bir kişi gördüm. Bir kişi gördüm. Bir kişi var. Adın ne senin? Adın ne senin? Malefiz'in nerede olduğunu biliyor musun? Fotoğrafını gösterdim Malefiz'in. Foto gösterdim. Foto. Malefiz'in fotoğrafı. Malefiz bu. Benim tobacco tarlama saldırıyor. Malefiz benim tütün tarlama saldırıyor. Gördün mü bu kişiyi, Malefiz'i? Malefiz. Ondan sonra Hermano diyor. Benim adım Hermano diyor. Bu kızı, Malefiz'i gördün mü? Görmüş. Pasifik gördüm diyor. Pasifik okyanusunda diyor. Pasifik o okyanusunda, Pasifik okyanusunda diyor. Buzdağlarının orada kutup ayısı yetiştiriyor diyor. Buzdağlarının orada yaşıyor diyor. Orada geyik derisinden bir evi var diyor. Geyik derisinden bir evi var diyor. Ondan sonra şehre gönderiyor. Ondan sonra şehre salıyor. Kutup ayısı yetiştirip şehre salıyormuş. Malefiz kutup ayısı yetiştirip şehre salıyormuş, gönderiyormuş. Ondan sonra nerede ya bad boylar nerede benim bad boylar? Nerede bu adamlar, nereye gitti be? Nereye gitti? Ben orada konuşurken onlar kaybolmuş gitmişler. Ben orada konuşayım lan lan geldim buldum. Hepsini buldum. Birisi gitmiş bilardo salonunda bilardo oynuyor. Gel lan buraya, hemen gel buraya. Birisi gitmiş penthouse'a. Gitmiş orada şey bakıyor. Makyaj malzemeleri bakıyor. Gel buraya, sen de gel buraya. Hepsini toparladım. Benimle kalıyorsunuz. Ayrılmıyorsunuz. Hiçbir yere ayrılmayın. Tamam, Malefiz'i bulacağız. Malefiz'i bulacağız. Korku gazı salacakmış. Malefiz Leopoldstadt bölgesine korku gazı salacakmış. Scarecrow salacakmış. Scarecrow. Herkes benim yaptırdığım kiliseye gelsin. Bir kilise yaptırdım, bir kilise. Church yaptırdım. Benim yaptırdığım kiliseye gelsin. Herkes beni takip etsin. Kiliseye geldik. Church'e geldik. Yağmur yağıyor. Rain over. Rain yağıyor. Yağmur. Haçlı seferi geldi. Haçlı seferi geldi. Ne istiyorsunuz be? Malefiz'i gördün mü diyor. Herkes diyor Malefiz'i gördün mü diyor. Biz Malefiz'i arıyoruz. Görmedik daha. Henüz görmedik daha. Daha görmedik biz. Malefiz'den çok çektik diyorlar.
Malefiz'den çok çektik diyorlar. Koyunlarımızı, ineklerimizi, buffalo sürümüzü hakladı, öldürdü diyor. Ondan sonra koyunlarımızı, ineklerimizi, buffalo sürümüzü çaldı diyor. Hakladı diyor. Wolfman, ondan sonra kurt kadın geldi. Bu sefer de kurt kadın geldi. Sen ne istiyorsun? Onun da şikayetleri var. Onun da şikayetleri var. Malefiz bana şöyle yaptı, böyle yaptı diyor. Ondan sonra Malefiz Wonder Woman. Wonder Woman geldi bu sefer de. Sen ne istiyorsun Wonder Woman? Benim diyor customize kostümümü çaldı diyor. Benim diyor milyon dolarlık kostümümü çaldı diyor. Ondan sonra customize. Ondan sonra Malefiz yeni sigorta. Sigorta acenteliğinden geldiler. Sigorta acenteliğinden geldiler. Sigorta acentesi bile geldi artık. Siz ne istiyorsunuz? Sigorta acentesi geldi. Siz ne istiyorsunuz? Denizaltı submarine aldı diyor bizden. Sigorta acentesi. Bizden Malefiz denizaltı aldı. Submarine aldı diyor. Ödemedi diyor taksitlerini. Vermedi diyor parasını diyor. Tamam biz bulacağız tamam ondan sonra. Malefiz'i bulacağız tamam ondan sonra. Halkın şikayetleri bitmiyor. Milletin şikayetleri bitmiyor. Şikayetler geliyor. Bir sürü mail geliyor. Hesabıma bir sürü mail geliyor. Ondan sonra tutuklayacağız. Merak etmeyin. Malefiz'i bulup tutuklayacağız. Tamam ondan sonra Ortaçağ Antik döneminde Medieval Ancient bölgesindeyiz hala. Ondan sonra teleportla Pasifik Okyanusu'na gidiyoruz lan. Pasifik Okyanusu'nda olduğunu öğrendim Malefiz'in. Teleporta binin, herkes binsin. Telefon. Ondan sonra bindik, portala bindik tekrar. Pasifik Okyanusu'na geldik. Işınlandık. Pasifik Okyanusu'na ışınlandık geldik. Dikkatli olmamız lazım. Burada kutup ayıları var. Dikkatli olmamız lazım. Burada kutup ayıları var. Malefiz'i ondan sonra Malefiz'in yetiştirdiği kutup ayıları var burada. Malefiz'in yetiştirdiği kutup ayıları var. Deliverance. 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 Kutup ayıları geliyor. Lanet olsun. Kutup ayıları geliyor. Her yerden geliyor be. Ondan sonra lanet olsun. Portal çalışmıyor. Portala bineceğiz. Hadi be çalış be. Ondan sonra çalışmıyor portal. Ondan sonra çocuklar herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Kurtulacağız. Kurtulacağız. Deliverance. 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 Liberation. Liberation. Deliverance.
Salvation. Salvation, tamam mı lan? Salvation, Deliverance, Liberation, Salvation, Deliverance, Liberation. Bir kutup ayısı, bir kutup ayısı hakladım. Bir kutup ayısı hakladım. Mızrağımı soktum. Gel lan buraya. Mızrağımı soktum. Ondan sonra Maxi lan lan Maxi sana ne o? Maxi ayı kapanına yakalanmış. Bir trap. Bir trap'e yakalanmış. Maxi ayı kapanına yakalanmış. Dur Maxi, sakin ol. Kurtaracağım seni Maxi. Ayı kapanın kapağı açılmıyor. Ondan sonra bunu sıkışmış. Sıkışmış, açılmıyor. Ondan sonra şeyi getirdim. Karga burnunu getirdim. Karga burnuyla açtım. Erittim. Kaynak makinamı getirin lan oradan. Kaynak makinamla erittim. Kaynak makinamla erittim kapanı. Açtım ondan sonra kapanı. Ondan sonra çıkarttım. Ayı kapanından çıkarttım. Maxi'yi çıkarttım. Ayı kapanından çıkarttım bacağını. Jetpacklerimizi. Herkes jetpacklerini taksın. Herkes jetpacklerini taksın. Okyanusun üzerinden gideceğiz. Havalandık. Havalandık. Ondan sonra jetpackleri çalıştırdık. Jetpackleri çalıştırdık. Uçarak gidiyoruz. <clears throat> Jetpacklerimizi çalıştırdık. Ondan sonra 2 kilometre yol kat ettik. 2 kilometre yol kat ettik ve Malefiz'in bluzunu ve penyesini buldum. Malefiz'in bluzunu ve penyesini buldum. Buralarda yakın bir yerde olmalı çocuklar. Malefiz buralarda yakın bir yerde olmalı. Evet. Penyeyi, bluzu mağaraya yakın bir yerde buldum. Mağara var burada çocuklar. Bir örümcek mağarası var. Örümcek mağarası var burada. Bir yerde buldum. Ondan sonra Lifter. Örümcek mağarasına girdik. Örümcek var her yerde be. Karanlık, her yer karanlık be. Hiçbir şey göremiyorum be. Ondan sonra Lifter. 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 Çakmağımı yaktım. Çakmağımı yaktım. Torçu aldım. Şurada bir torç vardı. Torç gel lan buraya, torç. Torç aldım. Torça gaz döktüm, gaz. Gaz döktüm, gaz. Torça. Torça gaz. Gaz döktüm, yaktım. Torçu yaktım, evet. Torçu elime aldım. Takip etsin. Herkes beni takip etsin lan. Korkmayın lan. Gelin lan buraya. Herkes beni takip etsin. Tiffany, Maxi, Ezekiel, Helena, Daniel. Tiffany, Maxi, Ezekiel, Helena, Daniel. Herkes beni takip etsin. Olamaz çocuklar ve adamlarımdan birini peygamber devesi böceği ısırdı be.
Peygamber devesi böceği ısırdı. Ondan sonra praying mantis bites, praying mantis bites beetle, praying mantis bites beetle. Ezekiel'ın bacağını ısırdı böcek. Tamam lan Ezekiel, bende kal. Tamam, sakin ol. Ezekiel, tamam. Sakin ol. Ondan sonra ilk müdahaleyi yaptım Ezekiel'a. Müdahaleyi yaptım. Ondan sonra ben de become tranquilized, become tranquilized, become tranquilized, become tranquilized yaptım. Keep still, keep still yaptım. Sakin ol. Sakin ol, keep still. Sakin ol Ezekiel, sakin ol. Korkma Ezekiel. Tamam, sakin ol. Ondan sonra become tranquilized. Become tranquilized. Keep still. Keep still. Cool it. Cool it. Cool it. Steady on. Steady on. Keep cool. Keep cool. Keep cool. Sakin ol. Sakin ol Ezekiel. Ondan sonra become tranquilized. Become tranquilized. Become tranquilized. Sakin ol. Ondan sonra, tamam mı? Bacağındaki zehri bıçağımla söktüm. Bak, getir lan bacağına bakayım. Bacağındaki zehri bıçağımla söktüm. Söktüm attım, tamam mı Ezekiel? Sardım, bandaj aldım, sardım. Bacağını sardım, tamam. Ezekiel, müdahale ettim. Evet çocuklar, şurada bir arı peteği var. Arı peteği var lan bu arı peteği. Nereden çıktı böyle bir arı peteği var? Petekte yabani arılar var. Petekte yabani arılar var. There are wild bees in the there are wild bees in the comb. There are wild bees in the comb. In the comb. Ondan sonra yavaşça eğile eğile geçin lan. Eğilin lan çocuklar. Yabani arısı var. Yabani arısı var. Eğile eğile geçtik. Ondan sonra yaban arılarından geçtik. Minicam. Şurada minicam. Minicam bilgisayarımı çalıştırdım. Minicam bilgisayarıma alev püskürtücü özelliğini açayım lan şuradan. Minicam bilgisayarıma alev püskürtücü özelliğini açtım. Yaban arılarını yaktım. Yaban arılarını temizledim. Clear lan, her yer temiz lan. Herkes korkmasın lan. Herkes saklandığı yerden çıksın ondan sonra, tamam mı? Ondan sonra temizledim. Hala mağaranın içindeyiz. Hala mağaranın içindeyiz. Dragonfly'lar. Dragonfly'lar geldi de. Dragonfly'lar geldi. Yusufçuk gördüm.
Yusufçuklar geldi. Dragonfly'lar geldi. Gargoyle gördüm. Gargoyle gördüm. Ondan sonra Daniel'i tuttu götürdü. Daniel'i götürdü lan Gargoyle. Gargoyle Daniel'i götürdü. Daniel'i kaçırdı. Gargoyle Daniel'i kaçırdı. Kaçırdı. Daniel, üzgünüm yetişemedim dostum Daniel. Üzgünüm yetişemedim. Ondan sonra, tamam mı? Mini bar vardı. Beni kurtar diyor. Daniel beni kurtar diyor. Tamam geleceğim Daniel, tamam. Tamam, kurtarmaya geleceğim seni Daniel. Mini bar vardı lan omzumda. Omzumda mini bar vardı. Mini barı indirdim. Ton balığı, taze fasulye vardı içinde. Ton balığı, taze fasulye, makarna, makaroni. Makaroni vardı. Ondan sonra herkes toplansın lan, yemek. Yemek zamanı, yemek. Ondan sonra Tiffany. Tiffany, makarna senin. Tiffany, makarna senin. Ezekiel. Ezekiel makarna senin. Taze fasulye senin Tiffany. Ton balığı da benim. Ton balığı da benim. Açtık yedik. Karnımızı doyurduk. Evet, herkes toplansın. Everyone. Everyone, everybody. Everyone, everyone. Everyone, everybody. Herkes toplansın. Yemek zamanı lan çocuklar, yemek. Ondan sonra çocuklara yemeklerini yedirdim. Mini barımdan yemek çıkardım. Çocuklara verdim. Karnınızı doyurdunuz mu lan? Zinde kalın, enerjik olun, tamam mı? Malefiz'i bulacağız, tamam mı? Ondan sonra Hollow Nest. Hollow Nest çıktı bu sefer de ya. Hollow Nest Maçuka. Maçuka böceği geldi. Lan Maçuka. Maçuka böceği geldi. Zararsız.